Sevgili 5. sınıf öğrencim merhaba. Ben Ayşegül öğretmen. Beni Yeni Nesil Fen Bilimleri Instagram sayfamdan da tanıyor olabilirsin. Bugün seninle birlikte Hiper Fen Bilimleri Etkinlikli Soru Bankası'ndan ayın yapısını ve özelliklerini işleyeceğiz. Hadi gel hızlıca başlayalım. Bir gezegen etrafında dolanan herhangi bir gök cismine o gezegenin doğal uydusu diyoruz. Ay da dünyamızın tek doğal uydusudur. Ay dünyanın etrafında dolanma hareketini yaklaşık 27 gün 8 saatte tamamlar. Bunu unutmamanı rica ediyorum. Şekli futbol topu gibi küreye benzer. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıttığı için parlak görülür. Bu büyük bir kavram yanılgısı. Buna dikkat etmeni istiyorum. Ay ışık kaynağı değil. Ne yapıyormuş Ay? Güneşten aldığı ışığı bize yansıttığı için parlak görünüyormuş. Ayın yüzeyi tozlar ile kaplıdır. Ayda kayalar, dağlar, vadiler, meteorların çarpması sonucunda oluşan çukurlar bulunuyor. Bu çukurların özel bir ismi var. Bunlara krater diyoruz. Bunu da mutlaka bilmen gerekiyor. Ay kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine doğru dönüyor. Dünyanın etrafında ise saat yönünün yine tersine doğru dolanıyor. Dünya ile birlikte ise güneşin etrafında saat yönünün tersine doğru dolanıyorlar. Dünyadan Ay'a baktığımızda hep aynı yüzünü görüyoruz. Bunun sebebi de Ay'ın kendi etrafında dönme süresi ile dünyanın etrafında dolanma süresinin aynı olması. Uzay yolculuğuna gelecek olursak Ay'a ilk ayak basan astronot Neil Armstrong'dur. Bunu bilmeni rica ediyorum. Neil 16 Temmuz 1969 yılında Apollo 11 uzay aracı ile 3 günde gitmiştir Ay'a ve uzaya ilk çıkan insan ise Yuri Gagarin'dir. Yuri Gagarin ilk uzay seyahati 12 Nisan 1961'de Vostok adlı uzay aracı ile dünyanın yörüngesinde tur atarak yapmıştır. Ayın atmosferi yok denecek kadar azdır. Bu yüzden de Ay'da yağmur, kar, rüzgar gibi hava olayları görülmez. Ve hava olayları görülmediği için de buradaki izler kaybolmaz. Yani astronotların Ay üzerindeki ayak izleri hala orada durmaktadır.
Ayın atmosferi yok denilecek kadar az olduğu için yüzeyine çok sayıda meteor düşmektedir. Ayda gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Bu yüzden de kayalar parçalanarak toz ve kum haline dönüşür sevgili arkadaşım. Devam edecek olursak ne dedik? Ayda gece ve gündüz arası sıcaklık farkı çok demiştik değil mi? Gündüz sıcaklık 107 santigrat dereceye kadar çıkıyor. Gece ise eksi 153 santigrat dereceye kadar düştüğü tespit edilmiş. İç sıcaklığını kaybettiği için ayda volkanik patlamalar görülmüyor. Ayın çapı 3476 kilometre, yani dünyanın çapının yaklaşık 1/4'ü kadar. Kütlesine gelecek olursak dünyanın kütlesinden çok daha küçüktür kütlesi. Bu yüzden de kütle çekim kuvveti dünyanın 6'da 1'i kadardır. Dünyadaki gelgit olayının yani Medcezir olayının sebebi ayın çekim kuvvetidir. Ayın dünyaya olan uzaklığı 384.000 kilometredir. Güneşin dünyaya olan uzaklığı ise yaklaşık 149,5 milyon kilometredir. Eğer güneşin boyutunu bir basketbol topuna benzetecek olursak dünyayı bir mercimek tanesine, ayı ise bir toplu iğnenin başına benzetmemiz doğru olacak. Ay güneşten çok daha küçük olmasına rağmen güneşe göre dünyaya daha yakın olduğu için dünyadan bakıldığında ay ile güneş yaklaşık aynı büyüklükteymiş gibi görüyoruz. Ama bunun sebebi ne? Tekrar ediyorum. Güneş aydan çok daha uzak olduğu için onları sanki aynı boyuttaymış gibi görüyoruz. Gelelim Ali Kuşçu'ya. Ali Kuşçu ayın ilk haritasını çizmiş ve NASA tarafından ayın bir bölümüne Ali Kuşçu ismi verilmiştir. Bunun yanı sıra ay üzerinde bulunan kraterler Tycho, Kopernik, Kepler gibi birçok bilim insanının ismi verilmiş. Ayrıca Ali Kuşçu İstanbul'un enlem ve boylamlarını da ölçmüştür. Evet, sıra geldi etkinliklerimize. İlk etkinliğimiz ile başlayalım. Aşağıda verilen önermelerde doğru olanların başına doğru, yanlış olanlara ise çarpı işareti koyunuz demiş. İkincisiyle başlayalım. Ay küresel bir şekle sahiptir. Doğru. 4. Dünyanın çapı ayın çapının 1/4'ü kadardır. Doğru. 6'ya geldik. Dünyanın uydusu olan ay dünyanın çevresinde dolanır. Doğru. 8. Ayı daha yakından görebilmek için teleskop kullanılabilir. Bu da doğru. Ayın yüzeyinde yok denilecek kadar ince bir gaz tabakası bulunur. Bu atmosferi çok çok azdı. Bu yüzden orada hava olayları gözlemlenmiyordu. Gelelim 2'ye. Aşağıda yer alan kavramları verilen cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun olacak şekilde yerleştiriniz demiş.
2 ile başlayalım. Ay dünya çevresinde nokta nokta hareketi yapar. Ne hareketi yapıyordu? Dolanma hareketi yapıyordu. Yukarıdan hemen çizdik. 4'e geldik. Üzerinde yaşadığımız dünyanın tek doğal uydusu nokta noktadır. Neydi? Tabii ki aydı. 6'ya geldik. Güneşin nokta nokta uzaklığı ayın dünyaya olan uzaklığından çok daha nokta noktadır. Güneşin dünyaya olan uzaklığı ayın dünyaya olan uzaklığından çok daha nedir? Fazladır. Yukarıdan sildik. 8'e geldiğimizde ayın çok ince olan atmosferini hızla geçerek yüzeyine çarpan göktaşları nokta nokta oluşturabilir. Bu da kraterler olacak. Yukarıdan da sildik ve devam ediyoruz. Aşağıda özellikleri hangi gök cismine ait ise altında verilen kutucuğa tik olarak işaret koyunuz demiş. Bakalım hemen. Birinci ile başlayabiliriz. Isı ve ışık kaynağıdır. Güneş. 3'e geldik. Gece ve gündüz vakti görülebilir. Ay. Küreseldir. Her ikisi de. 7'ye geldik. Dünyadan büyüktür. Güneş. 9'a geldik. Kendi etrafında dönme süresi daha fazladır. Bu da Ay'a ait bir özellik olacak. Dördüncü soru ile devam edelim. Aşağıdaki cisimlerin büyüklükleri dikkate alınarak gök cisimlerini eşleştiriniz demiş. Şimdi burada baktığımızda en küçük olan ay olacağı için ne diyoruz? Bu ay olacak diyorum. Ve geri kalanlarını sana bırakıyorum. 5. Güneş, dünya ve ayın büyüklükleri dikkate alınarak onları aşağıdaki meyveler ile eşleştiriniz demiş. Portakal, kiraz ve karpuz verilmiş. En büyüğüne güneş yazıyorum. Ve yine geri kalanını sana bırakıyorum. Geldik 6. etkinliğimize. Aşağıda güneş, dünya ve ayı temsil eden görseller numaralandırılmıştır. Görsellere göre verilen soruları cevaplayınız demiş. İlk soru ise gök cisimlerinin kendi etrafında dönme süreleri kaç gündür ile başlıyor. Evet, birincisi güneşe ait bir görsel. Güneşin kendi etrafında dolanma süresi neydi? 25 gündü. Hemen yanında dünya var. Onun dolanma süresi bir gün. Ay'a gelecek olursak ise 27,5 gün olacak. Üçüncü soruya gelelim. Modele göre ayın nasıl bir geometrik şekle sahip olduğu söylenebilir. Tabii ki üçüncü model incelendiğinde bu soruya cevap verebiliriz. Isı ve ışık kaynağı olan gök cismi hangisidir diyor. Bunun da cevabı güneş olan 1 olacak. Devam edelim 7. etkinliğimizde.
Aşağıda dünyanın ve ayın uzaydan çekilmiş görselleri verilmiş. Görüntülere göre aşağıdaki soruları cevaplamamız isteniyor. Ayın yüzeyinde görülen çukurlara ne ad veriliyor? Ne ad veriyorduk? Kraterler diyorduk, değil mi? Krater adını veriyoruz. Geldik 8. etkinliğimize. Aşağıdaki görsellere göre soruları cevaplamamız isteniyor. Dünyadan bakan bir kişi gündüz güneşi, gece ise ayı yaklaşık aynı büyüklükte görmektedir. Birinci soru, güneşin aydan daha büyük olmasına rağmen aynı büyüklükteymiş gibi görünmesinin nedeni nedir diyor. Bunun temel nedeni neydi? Güneşin dünyaya olan uzaklığının ayın dünyaya olan uzaklığından çok daha fazla olmasıydı. Evet, 9. etkinliğimizle devam edebiliriz. Aşağıdaki bilgilere göre soruları cevaplamamız istenmiş. 1969 yılında Ay'a ilk ayak basan astronotun ayak izi 50 yıl geçmesine rağmen hala ilk günkü gibi durmaktadır. İkinci soruya bakalım. Ay'daki ayak izinin yıllar sonra bile bozulmamasının nedeni nedir? Ayın atmosferinde çok az gaz bulunduğu için burada hava olayları gerçekleşmiyordu. Hava olayı gerçekleşmediği için de astronotların ayak izleri silinmiyordu. Hemen bunu yazalım. Ayda hava olaylarının gerçekleşmemesi. Evet sevgili öğrencim, böylelikle seninle ayın yapısı ve özelliklerini işledik ve etkinliklerimizi tamamladık. Kısa bir tekrarla konuyu çok daha iyi öğreneceğine eminim. Tekrarını yaptıktan sonra mutlaka testleri de çözmelisin. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutma. İyi çalışmalar. Merhaba 5. sınıf öğrencim, ben Ayşegül öğretmen. Beni Yeni Nesil Fen Bilimleri Instagram sayfasından da tanıyor olabilirsin. Bugün seninle birlikte ayın yapısı ve özellikleriyle alakalı testler çözeceğiz. İlk testimiz olan beceri geliştirme testiyle başlayalım. Üçüncü sorumuza bakabiliriz. Ayın yüzeyinde çok sayıda krater olmasının nedenleri arasında hangileri yer alır demiş. Ayda volkanik patlamaların görülmemesi bu kraterlerin oluşmasının sebeplerinden biri değil. Aydaki atmosferin yok denecek kadar ince olması, evet, bu nedenle meteorlar direkt ayın yüzeyine geliyor. Meteorların sık sık aya düşmesi, bu da yine olur. Cevabımız 2 ve 3 C şıkkı olacak.
Hemen şuradaki 5. sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen kartlarda bazı gök cisimlerine ait özellikler verilmiş. Buna göre hangileri Ay'a aittir diyor. Dünyanın doğal uydusudur. Evet. Atmosferi yok denecek kadar incedir. Doğru. Gece ile gündüz sıcaklık farkı fazladır. Bu da doğru. Dünyaya en yakın olan yıldızdır. Yanlış. Dünyaya en yakın olan yıldız Ay değil. Ay zaten bir yıldız değil, doğal uydudur. Dünyaya en yakın olan yıldız ise Güneş'tir. Bu durumda 1, 2, 3 doğru ve cevabımız Ceyhan olacak. 7. sorumuza geldiğimizde ayın yüzeyi ile ilgili kayalıklar, dağlar, vadiler bulunur. Doğru. Çok sayıda krater bulunur. Doğru. Toz ile kaplıdır. Bu da yine doğru. Cevabımız D seçeneği olacak. Devam edebiliriz. 11. soruya bakalım. Ay'a ayak basan ilk astronot aşağıdakilerden hangisidir? Neil Armstrong olacaktı. Cevap Ceyhan'da yer alıyor. Geldik astronotların Ay yüzeyindeki ayak izlerinin uzun süre kaybolmamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenlerinden biridir? Ayın doğal bir uydu olması değil. Ayda hava olaylarının görülmemesi evet. Ayın güneşten aldığı ışığı yansıtması hayır. Ayak izlerinin koruma altına alınmış olması bu da değil. Cevabımız B seçeneği olacak. Ayda çok az bir atmosfer bulunduğu için burada hava olayları gerçekleşmiyor. Bu nedenle de ayak izleri korunmuş oluyor. Şimdi yeni nesil testimize bakacağız. Yeni nesil testimizin ilk sorusunu inceleyebiliriz. Ayhan krater oluşumunun anlaşılabilmesi için etkinlikte iki tane dart tahtası kullanıyor. Dart tahtalarından birinin üzerine strafor köpük yerleştiriyor. Daha sonra her iki tahtaya da eşit sayıda dart oku atarak okların bıraktığı izleri gözlemliyor. Buna göre Ayhan'ın aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yapılırsa deney amacına ulaşır diyor. Bize neler vermiş? Dart okları, strafor köpük, delikler, birinci dart ve ikinci dart. Yukarıya incelediğimizde strafor köpüklü olanda atış yapıldığında 3 tane iz görüyoruz. Strafor köpüğün olmadığı durumda ise daha fazla, hatta sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane görüyoruz. Bu durumda dart okları neyi temsil ediyor? Gök taşlarını temsil ediyor. Hemen B ve D'yi eleyebiliriz.
Strafor köpük atmosferi temsil ediyor. Çünkü burada birinci durumdaki dartı korumuş. Bizim de dünyamızı koruyan atmosferimiz bulunuyor. Delikler ise kraterlerdir. Birinci dart strafor köpüklü olduğu için dünyaya, ikincisi ise aya benzetilecek. Cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim 2 ile. Dünyanın tek doğal uydusu olan gök cismi ile ilgili bazı bilgiler yazılıyor. Buna göre verilen kutucuklarda aşağıdaki bilgilerden hangisinin yazılması uygun olmaz demiş. Üzerine ilk ayak basan astronot Neil Armstrong'tur. Doğru. Üzerine kar, yağmur, rüzgar gibi hava olayları görülmez. Bu da doğru. İç sıcaklığının kaybettiği için volkanik patlamalar yaşanmaz. Bu da doğru. Dünya ve güneşin etrafında saat yönünde dolanma hareketi yapar. Yanlış, saatin tersi yönünde bir dolanma hareketi yapıyordu. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıda ayın yapısı ve özellikleriyle ilgili sorular sorulmuş ve evet ya da hayır şeklinde cevap verilmesi istenmiş. Sorulardan sadece birinin hatalı cevap verildiğine göre aşağıdaki cevaplardan hangileri verilmiş olabilir diyor. İlk soruya baktığımızda Ay dünyaya güneşten daha yakın mıdır? Bu sorunun cevabı evet olmalı. İlk soruya evet denilen şıklar A, B, C ve D hayır denmiş. Bunun da işaretlemesini yapalım yanlış olduğuna dair. İkinci soruya geldik. Ay doğal ışık kaynağı mıdır? Hayır denmesi gerekiyor. Evet, burada hayır denmiş. Evet dendiği için B ve C yanlış. D de hayır dediği için doğru. Ayda hava olayları görülür mü? Hayır, görülmez. A seçeneği doğru, B seçeneği doğru, C seçeneği yanlış, D seçeneği de yine yanlış oldu. C seçeneği birden fazla hata oluştuğu için aslında C'yi eleyebiliriz. Aynı şekilde D'de de birden fazla hata olduğu için bunu da eleyebiliriz. Son olarak ilk ay haritasını Ali Kuşçu mu çizmiştir? Doğru. Evet olması gerekiyor. Burada hayır denmiş. Burada da hayır denmiş. O yüzden B şıkkında da iki tane hata oluştu. Bunu da eliyoruz. Cevabımız A seçeneği olacak. Devam edelim. Ayda canlı yaşamının oluşturabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yapılmasına gerek yoktur diyor. Göktaşlarına karşı dayanıklı sağlam yapılar oluşturulmalı. Evet. Şiddetli hava olaylarında yıkılmayacak sağlam binalar kurulmalı. Buna gerek yok çünkü ayda çok az bir atmosfer bulunduğu için zaten hava olayları gerçekleşmiyor. Su ihtiyacının karşılanabilmesi için çok büyük su tankları bulunmalı. Doğru. Oksijen ihtiyacının karşılanabilmesi için belirli alanlarda yapay atmosfer oluşturulmalı. Bu da doğru. Neye gerek yok? Bu durumda Bursa'daki seçeneğe gerek yok. Geldik 5'e. Aşağıda bazı gök cisimleri ve bunlara ait bilgiler verilmiş. Verilen gök cisimlerine ait olan bilgiler doğru eşleştirmesi hangi seçenekte verilmiştir diyor. Ay'a yaklaşık 384 bin kilometre uzaklıktaki gök cismidir demiş. Bu dünyaya ait bir özellik. Ayın dünyadan görülebilmesini sağlayan gök cismidir. Bu da güneşe ait bir özellik. Üzerinde çok sayıda krater bulunduran gök cismi, bu da Ay'a ait bir özellik. Neticesinde Denizli'deki gibi bir eşleştirme oldu. Böylelikle yeni nesil sorularımızı da tamamladık ve ikiz sorularımıza geliyoruz. İkiz sorularımıza dördüncü soru ile başlayabiliriz. Aşağıda görselde dünya ve ayın büyüklüklerinin kıyaslaması yaklaşık olarak gösteren bir görsel verilmiştir. Buna göre güneş ve ay ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Ay bir ışık kaynağıdır. Yanlış. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ay güneşin doğal uydusudur. Bu da yanlış. Doğal uydu gezegenlerin olur. Güneş bir yıldızdır ve ay dünyanın doğal uydusudur. Güneş evrendeki en büyük gök cismidir. Bu da yanlış. Buradan yola çıkarak bunu da söyleyemeyiz. Güneş aydan çok daha büyük bir gök cismidir. Evet, bunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Beşinci soruya bakabiliriz. Aşağıda şemada 1 numaralı bölüme sadece güneşe ait, 2 numaralı bölüme hem güneşe hem aya ait ve 3 numaralı bölüme ise sadece aya ait özellikler yazılacaktır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? 3 numaralı bölüme ısı ve ışık kaynağıdır yazılabilir. Ay için ısı ve ışık kaynağıdır diyemeyiz çünkü bu yıldızlara ait bir özellik. Ay bir yıldız değil, doğal uydudur. 2 numaralı bölüme şekli küreseldir yazılabilir. Evet, her ikisi için ortak olduğu için bu yazılabilir. 2 numaralı bölüme yüzeyi toz ile kaplıdır yazılabilir. Bu ay için söylenebilse de güneş için söylenemez. D seçeneğinde 1 numaralı bölüme yüzeyinde kraterler bulunur yazılabilir. Hayır, güneşin yüzeyinde kraterler yoktur. Ayın yüzeyinde vardır. Bu durumda doğru olan seçeneğimiz B seçeneği olacak. Devam edelim. 8. sorumuzu inceleyebiliriz. Aşağıda ayın yapısı ve özellikleri ile ilgili ifadeler verilmiştir. Buna göre numaralı ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Yüzeyinde kraterler bulunur. Doğru. Güneş ile birlikte dünyanın etrafında dolanır. Güneş dünyanın etrafında dolanmaz. Ay dolanır. Ama güneş ile birlikte dediği için yanlış olmuş.
Atmosferi yok denecek kadar incedir demiş. Doğru. Hava olayları görülmez. Bu da yine doğru. Hatalı olan ikinci ifade olacak. Hemen yan tarafında bulunan 10. soruya bakalım. Ayın yapısı ve özellikleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ayın yüzeyinde göller ve akarsular bulunur. Yanlış. Ay kendi etrafında saat yönünün tersine döner. Doğru. Ay ile Dünya arasında mesafe yaklaşık 384 bin kilometredir. Bu da doğru. Ayın parlak görünmesinin nedeni güneşten aldığı ışığı yansıtmasıdır. Bu da doğru. Yanlış olan seçenek A seçeneği olacak. Evet sevgili öğrencim, böylelikle seninle ayın yapısı ve özelliklerine ait olan testlerimizi inceledik. Geri kalan soruları rahatlıkla yapacağına inanıyorum. Konu tekrarları yapmayı ihmal etme lütfen. İyi çalışmalar diliyorum. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutma. İyi çalışmalar.